Bütün çivilerimi tek tek sökeceğim, hayatıma yeniden yön vereceğim, bütün dikenlerimi keseceğim, sırada sen varsın.
Kadınlar kimin için giyinir? Kendileri için mi, erkekler için mi yoksa hemcinsleri için mi?
Bana yakışıyorsa giyerim.
Bu sene mini çok moda.
Yakışanı giyiyorum.
iki bin on modasını Türk kadını ne kadar yakından takip ediyor? Senenin trend renkleri, modelleri neler? Bu kez ünlüler değil, tatilciler giyindi. Ünlü tasarımcı Ivana Sert yorumlayacak. Bu sokakta her gece yetmiş milletten yetmiş bin insan bir ileri iki geri yürüyor. Hanımlar en havalı halleriyle Bodrum'da moda rüzgarları estiriyor. Peki ama kimler ne giyiyor? Giyim zevki neye göre belirleniyor? Hanımlar modayı mı takip ediyor yoksa kendi modalarını kendileri mi oluşturuyor?
Moda biz kadınlar için çok önemlidir. Evet, moda deyince akan sular durur. Zaten kadınlar vakitlerinin çoğunu ne yaparak geçirirler? Alışveriş yaparak geçirirler. Peki moda için acaba fiziğimize uygun kıyafetleri mi seçiyoruz? Evet, sokağa sizler için indik ve hanımları sizler için görüntüledik.
İşte hanımların gizliden gizliye aralarında yaşanan şıklık yarışı.
Peki neden bu elbiseyi tercih ettiniz?
Çünkü çok hoşuma gitti.
Nesi hoşunuza gitti?
Rengi e, biraz cıvıl cıvıl olması, sonra e, bayağı dar olmaması, hani genelde dar giyiniliyor. Bunun biraz böyle burası havalı olması falan. Bando olması çok hoşuma gidiyor. Çok seviyorum.
Üzmez o beni, sarar beyaz beyaz pamuklara.
Kendime yakışanı giyerim.
Her şeyi giymem tabii, yakışanı giyerim.
Beyaz bir elbise seçmişsin. Yine e, bu sene ve özellikle Bodrum'da da çok moda bu kolyeler. Şu an üzerindeki bu boy e, sence doğru bir seçim mi?
Biraz daha kısa olabilirdi. Yani yaz evet olabilirdi ama yani bunu giydim. Beyaz da yakışıyor hani yazın yanınca. Öyle yani.
Yakışanı giyiyorum ama ister istemez yakışanı giyince modaya uyuyormuş gibi görünüyor.
Hı hı. Gibi mi oluyor? Şimdi mesela kırmızı bu şort tercih etmişsiniz. E, yine böyle kareli e, bir, ne diyelim buna?
Gömlek diyebiliriz.
İlginç, boynunuzdan da böyle bağlamışsınız.
Evet.
Peki, sizce peki bu seçim doğru olmuş mu?
Bence olmuş. Ben beğendikten sonra aynanın karşısına geçince kendimi beğeniyorsam olmuştur yani. İsterse moda olsun isterse olmasın hiç önemli değil.
Daha bunlar ne ki göreceklerinin yanında ancak kalır ön sözüm.
Modayı ne kadar takip ediyorlar?
Modayı takip ediyor muyuz?
Zaman zaman.
Sanki şu anda üzerimizde e, böyle pembeli morlu bir dizüstü elbise var. Neden bu elbiseyi tercih ettiniz?
Ne bileyim, pembe bu sene moda gibi. Çok yaygın.
Efendim çok şıkız. Mo- Modayı takip ediyor muyuz?
Ediyoruz.
Belli oluyor. Şöyle bir bakalım kıyafetinize. Ee, mini, miniler çok moda. Ee, üstüne yine askılı bir e, tişört giymişsiniz.
Söylemiştim ya dinleseydin sen arada sırada. Bundan böyle olsa olsa seninle merhaba merhaba.
Hanımlar kendileri için mi, erkekler için mi yoksa hemcinslerini çatlatmak için mi şık giyinir?
Bu kıyafeti neden seçtiniz?
Ee, yazın yani insan biraz renkli şeyler giymek istiyor. Kendime uydurduğum bir şeyler.
Böyle bronz ten, e, o yüzden mi beyaz ve e, turuncuyu te- Peki e, modayı takip ediyor musun yoksa böyle kendine yakıştırdığın şey mi geldi?
Aynen. Kendime yakıştırdığım şey.
Şu an sence bu kıyafet sana yakışmış mı? Şöyle bir bakalım. <laughs> Bakalım. Mini. Şöyle bir dönerseniz. <laughs>
Geceyi salla hadi müziği kısma, İstanbul daha erken.
Senenin trend renklerini ne kadar takip ediyorlar?
Siz de böyle bir streç elbise giymişsiniz. Ee, neden böyle bir elbise tercih ettiniz?
Bu rengi çok seviyorum. Bilmiyorum yani, e, renk hoşuma gitti.
Streç genelde e, bayanların o vücut hatlarındaki bazı şeyleri de ortaya çıkarır. Hani böyle biraz kilolarımız fazlaysa e, o yüzden riskli bir seçimdir. Siz e, riski göze almışsınız ve giymişsiniz.
Evet, doğru öyle. <laughs>
Peki şöyle ayakkabılarınıza bakıyoruz. Yine e, moda, bilekli, topuklu, bu senenin modası bir ayakkabı. E, peki böyle moda uğruna her şeyi giyenlerden misiniz?
Yok, moda uğruna değil. Ya kendime yakışanı giymek isterim. Yani ille moda olduğu için değil. Bana yakışıyorsa giyerim.
Ne yaparsan yap ama inan son sözüme.
Beni sensiz düşünme.
İnce uzun hanımlar nasıl giyinmeli?
Sizin fiziğinize mini e, elbise mi giyilmeli? Yani mini mi yoksa uzun mu?
Ee, mini evet ama dar olmayan bir mini.
Neden dar olmamalı?
Ee, Yani hani çok dar hatları daha e, hatlarına çok güvenen <laughs> insanların giyebileceği bir şey olabilir. E, hani ben de güvenmiyor değilim ama daha az yakıştırabileceğim bir şey olabilir. Dolayısıyla mini ama e, daha bol bir şey şu anki gibi <laughs> olabilir yani.
Sık kol gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyuma şeytana, bak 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 duramadım.
Zamane gençleri nasıl tarzlar arıyor?
Yaz mevsimindeyiz ama bu çizmeler, botlar çok moda. Siz de böyle bir şey tercih etmişsiniz. Neden?
Çok seviyorum, bu renk çok seviyorum ben ondan. Bir de yani yaz çizmesi fazla e, yok.
Terletmiyor mu?
Yok, özel şey delikler var, ondan terletmiyorlar.
E, spor şort, yine kot, içinizde yine mavi çizmenizle uyumlu. Modayı takip eder misiniz?
Ee, evet takip ederim, çok severim. Yani renk uygunlar falan yani seviyorum ben. Dergi falan veya televizyon izliyorum. İzliyorum.
Peki moda uğruna bazen böyle kendine yakıştırmadan, yani fiziğine uygun olmayan kıyafetleri tercih eden hanımlarımız da var. Onları gördüğünüzde ne yapıyorsunuz?
Yok, bir şey yapmıyorum. Yani onların e, öyle zevki.